Evet. Gelelim buraya. Fatih Karagümrük Fenerbahçe maçına. Bu maç tabii daha önemli. Yani Beşiktaş'ta on bir puan fark var. Fenerbahçe ile ise dokuz puan fark var. Maç fazlası var tabii Galatasaray'ın. O yüzden Fenerbahçe'nin bu maçta puan kaybetmesi Galatasaray'a derin bir nefes aldıracak. Ki ben Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini düşünüyorum. Bir arkadaş Süleyman Hurma Fenerbahçe'ye sıkıntı yaratmaz demiş ama Fatih Karagümrük'ün de hedefleri var arkadaşlar. Yani Fatih Karagümrük de e, bu ligde e, bir yerlere gelmek istiyor. En azından Avrupa'ya gitmek istiyor. Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanacak. Maçın hakemi Abdülkadir Bitigen olacak. Yani iki takımın e, son maçı dört iki bitmişti, hatırlayacaksınız. E, ve ilginç bir karşılaşma olmuştu. Yani pardon beş dört bitmişti, özür dilerim. beş dört bitmişti ve hani e, Fenerbahçe'nin artık savunmasının ne kadar sıkıntılı, ne kadar problemli olduğu ilk olarak en çok veya diyelim bu maçta ortaya çıkmıştı. Yani. Sürekli gol atıp gol yiyorlar. Hücumda iyi oldukları kadar savunmada da problemlerinin olduğu bu maçta ortaya çıkmıştı. Ve e, Fatih Karagümrük ligin ilk yarısında da bu kadar iyi değildi. Sonlara doğru. İşte son dönemde Cagney de form, form tuttu. Fatih Karagümrük toparlandı ve performansını yukarıya çekti. Bunu da belirtmiş olalım. Muhtemelen yine gollü geçer ama bu sefer Fatih Karagümrük daha e, açıkçası e, dişli bir takım olarak karşısına çıkacak. Batuhan Şen de burada iyi bir performans ortaya koyuyor. Batuhan Şen'i de e, artık Galatasaray'a daha hazır bir şekilde dönmesini bekliyoruz. Evet, Fenerbahçe kırk yedi gol yemiş. E, pardon, Karagümrük kırk yedi gol yemiş, Fenerbahçe otuz gol yemiş. Fenerbahçe dokuz maçı gol yemeden tamamlamış. Karagümrük beş maçı. Top kapmada Fenerbahçe daha iyi. Top kapma başarısı yüzde altmış altıya altmış. Ee, yani Fenerbahçe savunma istatistiklerinde önde. Hücum istatistiklerine bakalım. Yine Fenerbahçe altmış üç gol atarken Fatih Karagümrük elli iki gol atmış. Ee, yüzde elli dört ile bitiren, e, şut isabeti bulan bir takım Fatih Karagümrük. Çok şut deniyorlar ve bu şutlarda da çerçeveyi tutturuyorlar, kaleyi tutturuyorlar arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım ve e, işte burada da gözüküyor. Bakın yani yüzde elli dört ile şut atıyorlar, isabetli şut atıyorlar ve e, yüzde yirmi dört ile de gole çevirme başarısına sahipler. Fenerbahçe biraz daha bu noktada geride. E, bir tane defansta eksiklik var e, Fatih Karagümrük'te. Fenerbahçe'nin eksiklerine baktığımızda ise Joshua King yok, Oosterwolde yok, Lincoln yok, Luan Peres yok ve Batshuayi yok. Bu oyuncular sakatlıkları nedeniyle bu maçta oynayamayacaklar.
Açıkçası değerli arkadaşlar, benim kişisel görüşüm, bir kez daha söyleyeyim. Ben e, parametrelere baktığımda açıkçası Fenerbahçe'nin puan kaybetmeye çok yakın olduğunu düşünüyorum. Ama bunu derbi maçında da söylemiştim. Korktuğumda başıma geldi. Hakem çıkar, bir tane uyduruk penaltı verir. Her zaman da böyle maçlar dönmez. Buna emin olun yani. İşte uyduruk bir penaltı verdi Halil Umut Meler. VAR'da penaltıyı düzeltmedi. Fenerbahçe bir sıfır öne geçti. Sonrasında akıl tutulması yaşayıp dört iki kaybettiler. Ama bunu her zaman e, yapamazsın yani. Çıkar yine hakem uyduruk bir penaltı verir. Abdülkadir Bitigen. VAR'da kardeşim bu penaltı değil, bunu iptal et demez. Fenerbahçe maçı kazanır. Bunu bilemeyiz. Ama normal şartlarda benim gördüğüm Fatih Karagümrük son formuyla beraber e, açıkçası mağlup olmayacaktır diye düşünüyorum. sıfır iki çifte şans diyorum. Fatih Karagümrük yenilmez tercihini iddia oynayanlar varsa, pardon bir sıfır, özür dilerim, sıfır iki değil. bir sıfır çifte şans tercihini öneriyorum. Bence Fatih Karagümrük Fenerbahçe karşısında tutarlı bir futbol oynayıp maçın içerisinde kalacak. Evet, birazdan transfer konuşacağız. Bir sol bek gelişmesi var. Galatasaray'ın harıl harıl sol, e, sol bek aradığını hepimiz biliyoruz değil mi? Yani Adekugbe olmadı, Arnold gönderildi, Kazımcan olmadı, Emre Taşdemir olmadı. Galatasaray harıl harıl bir sol bek arıyor arkadaşlar. E, ve biz de e, bu sol bek gelişmesini konuşacağız. Ama bu e, transfer gündemine geçmeden birkaç tane mesaj okuyalım. Birkaç tane mesajı elimden geldiğince cevaplandırayım. Hadi bakalım. Elazığlı Karakocan, e, Pirlo Fenerbahçe'ye İtalyan e, tuzağı kurar demiş. Tolga Bek'i çok teşekkür ediyorum beğeni için. Eyvallah. Galatasaraylı Marsupilami, Fatih Karagümrük kalecisi ve forveti eski Galatasaraylı. Teşekkürler. Çok kritik bir bilgiydi. Fark etmemiştik Batuhan Şen ve Cagney'in eski Galatasaraylı olduğunu. Maho Ağa, Eyüp abi şu an hakemler Arog filmdeki hakem gibi görüyorum. Yakında Fenerbahçe lehine tersten penaltı gibi şeyler söylerlerse şaşırmam demiş. Harbiden iş oraya doğru gitti ya. Gerçekten iş oraya doğru gitti yani. King Boss, Eyüp abi hakemler Lale Orta'ya karşı olabilir mi? Galatasaray üzerinden oynayıp operasyon yapmak. Hakemler Galatasaray'a karşı ya.
Hakemler Lale Orta'yı göndermek istiyorsa Galatasaray lehine hata yapmaları lazım. Galatasaray aleyhine hata yaptığında gitmiyor ki. Ama ters olsaydı, Galatasaray iki maçı hakemle kazansaydı, Fenerbahçe'de iki maçı hakemle veya dört maçta hakemlerin fahiş hatasına maruz kalsaydı, işte o zaman ne olurdu biliyor musunuz arkadaşlar? Lale Orta giderdi. Ters olsaydı yani. <clears throat> Evet. Seyal Eliyev Azerbaycan'dan izliyor. İyi yayınlar Eyüp abi. Azerbaycan'dan selamlar. Hiç keyfim yoktur. Bu hakemler yüzünden e, Allah belalarını versin bu kötü hakemlerin. Sen yine bela okuma. Rahmetli ana, anneannem hep bunu söylerdi. Bela okuma derdi. Ne olursa olsun. Dönüp seni bulur derdi. Sen de yine bela okuma yani. Okan bin dokuz yüz beş, Eyüp abi Lale Orta, M H K hakemler üçlüsü beni korkutuyor. Böyle devam ederse şampiyonluk gidecek diye korkuyorum demiş. Allah tek e, böyle bir korku yaşayan sen değilsin yani. Bizlerde de korku var. Hatta ben bununla ilgili iki üç tane de video çektim kardeşim. Evet, Abdülkerim'i konuştuk zaten. Armageddon ciddi bir durumu yok. İsmail Bektaş, abi U E F A'ya haftadan haftaya maçları, kararları göstererek bir şey olabilir mi? Olamaz. U E F A bu işlerle ilgilenmiyor. Çok acayip, çok anormal, fahiş bir durum olmadığı sürece açıkçası U E F A çok e, ilgilenmiyor. Ee, abi sen maçı satar mı diyor, yorum okudun. Ona istinaden dedim. Galatasaraylı oyuncular satmaz demiş. Hayır, ben birisi Süleyman Hurma maçı verir demiş. Ben de vermez dedim. Çünkü Fatih Karagümrük'ün de e, hedefleri var dedim. Tamam, böyle oldu şimdi. Haklısın. Doğru söylüyorsun. Diagne var, Batuhan Şen var. Tamam. Evet. Tolga Beki, biz bu Lale ablamızı ne yapacağız Eyüp abi? Vallahi futbol izlemek gelmiyor artık içimden demiş. Vallahi gidecek ama nasıl gidecek yani? Galatasaray'ı şampiyonluktan edip mi gidecek? Yoksa işte e, birileri kardeşim bu kadarı da ayıp deyip gönderecek mi bilemiyoruz yani. Evet. King Boz, Eyüp abi hakem düdüğü ağzına götürüp geri bırakıyor Kaan Ayhan pozisyonunda. F şeyde neydi o? Mete Kalkavan da kırmızı kart çıkartacakken vazgeçip sarı kart çıkartıyor. Armageddon bundan başka fahiş ne olur ki demiş.
Elcan e, Yakupzade iyi yayınlar abi. Sanki Lale e, Orta her hakeme bir şey vaat ediyor. Her çıkan ona şirin gözükmek için daha beter katlediyor Galatasaray'ımızı demiş. Valla bu işin içinde bir iş var. Yani şöyle bir iş var. Lale Orta çıktı. Galatasaray ayıp oldu dedi. Hakkı yendi dedi. Sonra Başakşehir maçında üç tane daha hata yaptılar. Anlayamıyorum yani. Bir iş var ama bu işin içerisinde kesinlikle bir iş var. İbrahim Kaplan, Eyüp abi bugün başkanımız Dursun Özbek ve Icardi P F D K'ya sevk edilmiş. Konuştuk. Programın başında konuştuk.